Şimdi ses var mı acaba? Yes. Evet. Teşekkür ederim haber verdiğiniz için. Çünkü tekrar açıp kapatacak gücüm yoktu. Buradan basit bir şekilde çözmenin yoluna baktım. Kahvem var diyordum. Şimdi demlendi. Daha ancak bitti. Şimdi bitti. Taze taze ikram edebilirim. Uğramak isteyen varsa buyursun gelsin. Hemen kapıdan ikram edeyim. Derse gireceğim. Hızlı olun. <coughs> Stoktaki kadar yalnız ekstra yapmayacağım. Haberiniz olsun. Efendim, kongrenin kabul mektuplarını Cuma günü gönderdik. Red mektuplarını dün gönderdik ve bir gün gecikmeli olarak programı yayınladık. Programı yayınlarken şöyle bir sorun oldu. O yüzden bir gün gecikme oldu. Programın oturtulmasında bazı basit problemler diyelim ve teknik nedenlerden dolayı birazcık gecikme yaşadık. Şimdi onun için öncelikle özür dilerim. Bir gün gecikmeli oldu. Yine de göreceli olarak kötü olmadı. <clears throat> Kabul süreciyle alakalı olarak çok fazla soru var. E-mailler geliyor, hatta serzenişler geliyor ve hatta Kabul mektubunun yarattığı psikolojik o anlık gerginlikle yazılmış haddini aşan mailler geliyor. Olabilir, sorun değil. Hepsine alışığız yani. Sonuçta 25 yıldır aşağı yukarı içinde olduğumuz bir süreç. Makalelere red alındığında da aynı şey oluyor. Fakat bu bizim bir konuyla alakalı olarak acil şekilde tedbir almamız gerektiği izlenimini ya da tecrübesini düşüncelerimizi doğrulayan bir şey olmaktan öteye geçmedi. Çok iyi oldu açıdan. Akademik kültürümüzün ve bilimsel toplantıların ve benzeri faaliyetlerin gerçekleştirilmesi esnasında süreçle ilgili kalitenin kontrolüyle ilgili oluşmakta olan sorunları azaltmak için bu sene bazı problemleri göğüslemeyi göze aldık. Önümüzdeki yıl arkadaşlar bu tecrübeyi devam ettirirlerse bazı görmekte olduğumuz sorunların önüne geçebileceğimizi düşünüyorum. Neyse, şimdi orayı geçelim. Ben basitçe bir değerlendirme sürecini anlatayım. Öncelikli olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Bütün gönderilen önerileri bir programa yerleştireceğiz diye bir uygulama içine girmedik. Çünkü bir bilim kurulu var, bir hakemler kurulu oluştu. Hakemler kurulu bize öneriler getirdi. Bazı çalışmaları doğrudan reddetti. Bazı çalışmaları kabul etti. Ve burada biz imkanlar dahilinde yürüttüğümüz için 6 salonda aktif bir şekilde sunum yapabilecek şekilde ve salonlarımızı atölye gibi gereksiz faaliyetler için de kapatmadan bu işi yaptık. Elimizden geldiğince de yoğun bir şekilde salonlarımızı yerleştirdik. Geçen sene sunu süreleri 15 dakikaya düşmüştü ve bu inanılmaz şekilde rahatsızlık yaratmıştı. Birçok oturumda ve kapanış toplantısında bu konunun ele alınması gerektiği konuşulmuştu. 15 dakikalık sunumlar ne sunucuya ne dinleyiciye bir fayda getirmiyor diye çok konuşulmuştu. Biz de bu nedenle 20 dakikalık sunumlara böldük ve böylece ayırabildiğimiz zaman diliminde 141 tane sunu oluştu. 141 sunuyu biz bir çabayla 142'ye dönüştürdük. Onun da kendine özel bir durumu var. Onu da sonra açıklarım. 142 tane kabul aldık. 240 küsür tane <clears throat> başvuru oldu. Öneri geldi. Bunun anlamı şu. %55 kabul oranı uygulandı. Bu kadar. O son derece normal bir şey. Bu daha da düşük olabilirdi.
Ama insanlar bunu kabul etmekte zorluk çektiler. Olsun, sorun yok. Kabul etmeleri, etmemeleri problem değil. Sadece problem şurada. Kongrenin kalitesinin yükselmesiyle ilgili bir dizi tedbir almamız gerekiyor. Bizden sonra düzenleyecek olan arkadaşların da benzer tedbirlerle gitmesinin önemli. Aksi takdirde kongre maalesef kalite sorunlarının daha fazla yaşandığı bir yer haline gelebilir. Biz şunu garanti etmiyoruz. Sunulacak olan bütün öneriler en kalitelileri demiyoruz. Kabul edilmeyenler arasında kalitesi yüksek çalışmaların olduğundan da eminim. Fakat bir hakem süreci gerçekleşti. Ve ben şu anda 4 tane SSCI dergisi için editörlük ve hakemlik yapan, bakın sadece hakemlik değil, editörlük de yapan birisi olarak şunu söylüyorum. Hakem görüşüne saygı göstermediğimiz yerde 3 gün sonra birbirimize konuşamayacak hale geliriz. Ben şunu yaşadığım için bazı dergilerden çekildim. Reddettiğim makalelerin yayınlandığını gördüğüm için. Kalitesi felaket olan ve bunu sayfalarca rapor yazarak açıkladığım çalışmalar için bunu yaptım. Ve aynı tavra devam ettiriyoruz. Yani başka bir çaremiz yok. Kaliteyi sağlamak istiyorsak birbirimize saygı gösterir vaziyette olmamız gerekiyor. Yani öneri gönderdim, kabul olmadı. Olmayabilir. Çok kötü yazılmış olabilir. Önerdiğiniz şey özel eğitim olmayabilir. Gerçekten özel eğitim olmayan öneriler var. Enteresan bir şekilde. Diğer kongreler için önerebilirler, gönderebilirler. Hiçbir problem yok. Ama özel eğitim kongresi için ne kadar uygun oldukları ile ilgili benim de çok fazla soru işaretimin olduğu çalışmalar oldu. Hakemlerimize 14 maddelik bir değerlendirme, 13 değerlendirme sorusu, bir de kabul edip etmediğini sorduğumuz 14 maddelik bir araç gönderdik. Evet, hayır şıklamaları yapabiliyorsunuz. Hakemlerimiz bunları tıkladıktan sonra basit bir puanlama uyguladık. Yani dummy coding denilen kodlamayı gerçekleştirdik. Evet ve hayırlar için puanlama yaptık. Ve bu puanlamanın sonunda makaleleri hakem dönütleriyle birlikte, makale diyorum, önerileri hakem dönütleri ve hakemlerin puanlarıyla birlikte ele alarak yukarıdan aşağıya bir puan sıralamasına soktuk.
Hepsini bir yere yerleştirme derdimiz olmadığı ya da %90 kabul uygulamak gibi bir düşüncemiz olmadığı için ilk 142'yi biz sunu programına dahil ettik. Konu bu kadar basit. Son derece rakamsal, insan müdahalesinin oldukça az olduğu, ayıklanabilir vaziyette ve bizim için de açıklanabilir vaziyette bir duruma getirmeye çalıştık. O nedenle kalite sorunumuzu gidermek için yapmamız gerekenlere ilk işaret dün ortaya çıktı. Hakem görüşlerine saygı göstermeyi öğrenmemiz gerekiyor. Birinci nokta bu. En büyük problemlerimizden bir tanesi buydu. Hala daha devam ediyor. Diğer bir noktada iletişim dili. Bu her zaman olur. Bununla ilgili bir sıkıntı yok. Tuhaf mailler gelmeye devam edecek. Ama bir arkadaşı buradan özellikle tebrik etmek istiyorum. Daha sunusu değerlendirilmeden, ha bir de bu var, özür dilerim. Bu çok kötü bir kültürün yerleştiğinin göstergesi. Bu asla ve asla kabul edilebilir bir şey değil ve hiçbir zaman yapılmaması gerekiyor. Ne olur bizden sonrakiler de buna dikkat etsinler. Ben çok isterim bunu. Sunu rezervasyonu yapılmaya çalışılıyor. Bu olası değil arkadaşlar. Yani bu nasıl yapacaksınız? 140 küsür tanesini birini yapsanız öbürü nasıl olacak? Aynı saate talep eden iki kişi arasında nasıl karar vereceksiniz? Bu çok sıkıntılı bir yaklaşım biçimi. Ama asıl önemli olan şey şu. Hakem sürecine daha girmemiş önerisi için yer rezervasyonu yapmaya çalışanlar var. Hakem sürecin bitmedi ki de. Neyin yer rezervasyonunu yapmaya çalışıyorsun? O kadar eminler ki kabul alacaklarından. O kadar eminler. Bu geçmiş yılların yarattığı bir problem olarak karşımıza çıkmış vaziyette. Kongre bilimsel bir faaliyettir. Her gönderilenin sunulacağına dair bir garanti olmamalı. O nedenle bilhassa genç arkadaşlardan bir ricam var. Genç arkadaşlarda bu tavrı çok gördük. Gönderdiğiniz her şey kabul olacak. Onu da sunarım, bunu da sunarım. Bu doğru bir yaklaşım biçimi değil. Hele hele bunun için rezervasyon yapmaya kalkmanız hiç doğru değil. Daha başka bir şey söyleyeceğim. Kongre günü olmayan gün için rezervasyon yapmaya kalkmanız daha da komik bir şey. Yani 1 Kasım tarihinde kongreden önceki gün kongre arifesinde sunum için rezervasyon yapmaya kalkan insan oldu.
Yani bunun açıklanabilir bir tarafı yok. Hadi 1 Kasım hata diyelim. Yanlışlıkla yazmış diyelim. Sorun değil. Ya da aklında yanlış kalmış. 1 Kasım diye kodlamış aklında. O da olabilir. Bana uyar. Hiçbir problem yok. Fakat bu özgüven nedir? Ben bunu çok merak ediyorum. Neye dönük bir özgüven? Bilmiyorum. Çok tuhaf. Evet, hakem süreciyle alakalı olarak kısa değerlendirme bu şekilde olsun. Yavaş yavaş kademe kademe kongre ile ilgili açmayı düşünüyorum süreci. Umarım açıklayıcı olur. Kongreye katılacak olanlara orada zaten detaylı bir şekilde bilgilendirme yapacağız. Kongrenin bütün rakamlarını 250'den az öneri yüklenirken 1500 kadar işlem yapıldı web sayfasında. Yüklemelerle ilgili olarak. Yani 6 katı bir sebebi olsa gerek ha. Peki. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Birazdan ders var.